Bas be buradan, götündüyse buradan.
Biri gider biri gelir tüm hanımlar sırada.
Etikete bakmamaz. Hadi beyler taşları toplamaya başlayalım hemen.
Bu ne oğlum, biz geceden mi başladık ama?
Saat on iki. Herkes aynı taşı almaya gidiyor ama.
Herkes ister bir kişi alır kardeş. Hani oğlum normal ağaç yok mu burada?
Onu satayım o ne, ben oraya gidiyorum.
Bunu kesmiyor. Fuat siktir git yanıma. Bak şurada da ağacım var. Siktir git oraya git.
Siktir git evlat.
Çok ciddiyim. Siktir git.
Oğlum bak Fuat düzgün oynamıyor. Ben düzgün oynamaya çalışıyorum.
Aa yeni kankilerimi buldum ben.
<laughs> Dibine giriyor bir daha ağacım. Kim aldı? O piç aldı.
Bunlar kim lan?
Oğlum bu ben ağaç maaç kesmem amına koyayım ya oğlum. Siktir kesmiyorum ağaç. Amına anam şuna bir şey de lan.
Yapma Fuat.
Baba taş versin yapmayayım.
Oğlum ne yapayım ben? Git güzel taş amına emek ver biraz.
Ya tamam taş ver bir tane siktir olup gideyim şuradan.
Bak bir tane var zaten benim. Git alnın yanına git.
Hani oğlum ben taş yok yok etrafta aldım bütün taşları.
La aha ya. Anıl şunlar kim lan?
Hani ne aha ya?
Benim benim dayı oğulları.
Anıl bunlar kim? Bu ne?
Saldırmayın da saldırmayın da kabileyi toplayıp şey yapmaz. Geri zekalı saldırdın mı?
Ay amına koyayım geliyor
Yerim ki ben bunu amına koyayım.
Vallahi hiç umur... La bana da saldırdılar ya.
bana ben ne yaptım amına ya?
Saldırmayın da kabileyi toplayıp şey yapma.
Ay amına koyayım. Oyunu trollüyor diyene bak amına koyayım ya.
Ya ya ben bir şey yapmadım, hep bunlar yaptı ya.
Oyunu trollüyor diyene bak amına koyayım.
Ama bak oğlum bak bana gelip caz yapmayın burada.
Oğlum bunları yeriz amına koyayım ben. Oğlum mallarına çökelim işte, gerizekalı mısınız? İki vuruşla ölüyorlar amına.
Böbreği çıktı la.
Oğlum malsınız işte. Fuat gerizekalı diyor, trollüyor.
Oğlum vurmasan direkt sökebiliyorduk mallarını amına koyayım.
Gerizekalı bak ben şimdi on saatte kazanacağım bana tekte aldım, gördün mü?
Bunu satayım, bu ne?
Ya adamlar zaten saldırmıyor.
Ekmek buldum.
Adamlar zaten saldırmıyor. Sen neyine şey yapıyorsun yani?
Fuat sen de oraları mı lootluyorsun, ne yapıyorsun?
Yo.
Amına koymuşsun ortalığını Fuat.
Anıl gel gel burada şu ver lan.
Bize de bize de bir şey bıraksaydın Fuat.
Evimiz bu olsun Anıl gel. Anıl gel evimiz bu. Anıl gel evimiz bu olsun Anıl.
Tamam oğlum evimize olsun.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bunlar niye böyle her şeyi bıraktı?
Oğlum fırın var burada, fırın fırın mal.
Fuat her şeyi mi aldın ya?
Bu ne oğlum, burada ateşi kim yaktı amına? Ne var burada?
Aa demir buldum onu. Aa Fuat diğer taraflarda da lootluyor. Fuat.
Ya siktir git ya.
Lan
Az önce istemiyordunuz ben amına koyayım şimdi.
yarram hadi şimdi ağaç kes.
Ya ben seni...
Ağaç kes lan şimdi.
Oğlum. Oğlum ben en çok seni istiyorum.
Yok.
Ağaç kes ağaç.
Yok.
Aa para.
Ne yarrağımı yiyorsanız yiyin.
Ne yapacağım Fuat?
Sürüden ayrılanı kurt kapar yalnız diyeyim ha.
Baba bendeki eşyalarla hiçbir sikim olmaz.
Ee, gö götüne girer şimdi o.
Gideceksin öleceksin amına koyayım, ben çökeceğim sonra hepsine.
Bu ne oğlum yirmi de sıfır coin açılan şey yok mu ya?
Bu ne?
Ananı sikeyim. Oy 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 sen nesin sen nesin ya.
Selçuk.
Aha.
Evi nereye yapıyorsun?
Gel gel ben burada bir şey yapacağım gel.
Nerede, neredesin? Dur. Neredesin amına koyayım?
Neredesin kanka?
Neredesin Pango? Neredesin oğlum?
Gel oğlum.
Gel nereye oğlum, nereye?
Bu köyden oraya gel.
La köylerin oradayım zaten. Aha şu sen misin? Aynen. Gel kafa kafaya verelim de. Git la. Git la. <laughs> Bak saldırmaya çalışıyor. Gitsene oğlum. Çekmeyin kardeşim. Sana odun vereyim mi?
Yok var var.
Ya böyle ev olmaz ya. <laughs> La bari içine gireyim. La bari içine gireyim. Şş.
Oğlum bu içeride kim Fuat mı? Amına koyayım?
Eve bakalım. <laughs>
Fuat kaldı amına koyayım. Lan bana nasıl? Fuat bana bize gerizekalı.
E la bunları öldürmenin şeyi vardı. Şimdi hatırladım. Sağa böyle dönüyorsun ya etrafında.
Fuat Allah kahretsin seni Fuat.
La oğlum kaldı o.
<laughs> Aman akıyım. Dönen merdiven yapmışlar. Gel lan buraya yavşak, sen kimin evine saldırıyorsun? Gel buraya.
Ben ne
Anamı satayım, iki kişi çok fazlasınız, olmaz.
Oğlum ben kıpırdayamıyorum şu an amına koyayım.
Ben ne zıplıyorum ne hareket edebiliyorum.
Ben seni Anıl sandım ama.
Oğlum sıfır damage veriyor bu.
Beyler rahat uyuyun, ben öldürüyorum onları.
Oğlum
Biz zaten bir şey yapamıyoruz ki.
Anıl gel şu duvarları kır gel. Ben vuramıyorum da oğlum hiçbir şeye.
Siz rahat uyuyun. Ben nöbetteyim, siz rahat uyuyun.
Fuat sen vurabiliyor musun?
Yo vuruyorum da sıfır damage.
Ben hiç vuramıyorum bile amına koyayım. O kadar kötüyüm yani.
Oğlum kalk, yukarı bakamıyorum kamera.
Kırıyorum abi burayı.
Anıl gel şunları kır gel.
Çıkın abi, kurtarıyorum sizi.
Benim önümde şey var onu kır. İki tane merdiven var amına koyayım.
Oğlum kırılmıyor bu amına koyduğum şey.
Anıl gelsene oğlum.
Kırıyorum kırıyorum. La kırdım. La gerizekalılar çıksanıza.
Ben gerizekalı ben hala aynı yer.
<laughs>
Anıl.
Dur dur Allah aşkına gel de şuna, şuna bakak. Nereden bunu? Hani nerede bu?
Dur la. Dur la dur, nerede o?
Oğlum kırın şunu amına koyayım.
Şurada mı? Şunun içinde mi? Yok.
Zıplayamıyorum da amına koyayım ya. Kırın şunu kırın.
<laughs> Fuat, Fuat.
Ay, <laughs>
Amınım kaldık sikti bu.
Mahsur kalmış amına koyayım.
Hadi hadi ev yapayım ya hadi.
Tamam evi sen çöz. Ben sana odun vereyim mi, istiyor musun?
Ver ver bol bol odun ver bana. Bak karışmayın, mükemmel bir ev yapayım size.
Tamam yıkıyor mu o zaman?
Gel sana odun vereyim. Al altmış bir tane odun.
Millet kütüphanesini yapayım.
Koydum arkana altmış bir tane.
Fuat sen ne?
Two hours later.
Bu yürüyen sik.
Lan nereye gittin?
Ben buradayım ama.
Ya çok açıklayıcı oluyorsun yok. Lütfen bu kadar açıklayıcı olma.
Elma niye yiyorsun? Götür.
Ananı satayım.
Yer miyiz Adem?
Oğlum şu bak ev yapacağım. Ev yapacağım ev ev.
Yer, yer, yer miyiz Adem?
Selçuk, Selçuk gel sana ekmek vereyim.
Yavşak ekmek vereyim mi? Hadi ev oluyor hadi.
Yer miyiz?
Al ekmek.
Adem yer miyiz?
Ekmek aldım, arkada ekmek var.
Fuat aldı Fuat aldı ekmeği. Fuat aldı ekmeği.
Ben aldım, ben aldım.
Hadi ver. Hadi girek hadi eve girek.
Al ekmek.
Kapı yapmayı unuttum hadi daha kapı yapacağım.
Vallahi yıkarım evi. Bana da ekmek ver.
Hadi hadi hızlı hızlı hızlı.
Bana da ekmek ver vallahi yıkarım evi.
La bir la, <laughs>
Ekmek ver yıkarım evi.
la, bir, la bir tane ekmeğim var. La, la Selçuk.
Yıkma evi yıkma gerizekalı.
Selçuk. Selçuk la şuraya şuraya çık, şuraya çık, şuraya çık.
Ha?
La şuraya çık. Oğlum kaçak var.
Kaçak var dediğin her yerde kaçak var.
Fuat.
Dur dur bir kapatıyorum kapatıyorum bekle sakin ol. Fuat oralara fazla gitme sıkışırsın vallahi sonra amına.
Eve bak ya. Evin içinde kas sistemi var.
Abi çok iyi ya. Valla triplex olmuş yani.
Zıpla ama oğlum oraya. Kafanızı kaldırın bak. Oğlum on numara oldu lan. Koruyor mu? Koruyor oğlum. Daha ne amına koyayım. Oğlum elli tane duvar var ama.
Bu ne oğlum?
Bu geçiş yolu bu lavabo. Bak bura lavabo. Çık oradan. Bak gelin buraya.
Bu evden nasıl çıkıyoruz?
Aha. Düştüm amına koyayım.
Gelin abi dövüşelim. Ananı satayım.
Selçuk durduğu yere kapı koyuyor amına.
Fuat sen de yemek şeyini çöz lan. İnek minek varsa çöz.
Yo Fuat. Fuat gelip benim şeyi alacak. Cevherleri almaya çalışacak.
Aha bak burada inekler var Fuat onları ye la. Ye diyorum. Öldür.
Fuat adanın Taner'i gibi dolanıyor etrafta.
Abi bizim ev bu arada uzaktan şato gibi duruyor bak. Uzak uzak mesafeden bir bakın şu eve.
Aynen tam şato. Ev nerede amına koyayım ya?
Nasıl görmüyor bu evi?
Aa gördüm gördüm.
<laughs>
Majestik duruyor orada. Ben nasıl gireceğim bu eve?
La fırın bir tane şeyin altında ya. Bu döşeme zeminin altında bir tanesi.
Ananı satayım zıplayamıyorum da.
Ananı sikeyim gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor.
Oğlum evin... Aa. La bu ne?
Gece oluyor, gece oluyor.
La evin içine giremiyorum.
Oğlum gece oluyor.
La, heh, girdim.
Fuat kapatacağım bak sonra ağlayacağım.
Oğlum fırın yok.
Fuat gel. Anıl fırın şurada mal mısın ya?
Nerede la?
<laughs> Şurada bir şey nerede?
<laughs> Oğlum nerede fırın?
Lan şurada şurada.
Aa geldiler anası.
Ananı sikeyim burayı.
Aa kaldron. Beyler siz halledin onları, ben dahil olacağım birazdan.
Lan bu nasıl geldi? Bu nasıl geldi ama?
Pişirmiyor.
Oğlum kırma lan şunu.
Vursana şuna amına koyayım.
Beyler ben geliyorum birazdan.
Oğlum ne oluyor la?
<laughs>
Git cüce.
Biraz da ekmek yiyip geliyorum.
Oğlum kırıldı. Aha çıktı anladım.
La kapat şurayı, şurayı kapat. <coughs>
Siz evin içinde durun, ben onları oyalarım. Onları satayım, ben onları oyalayamam. Goleme bak.
Table öldür. Table öldür.
Table'ımı öldüreyim. La kapatma bizi şuna içeriye amına.
Beyler hallediyorum. Öndeyiz. Plana sadık kalın.
Ah lan siktir git vallahi ölüyorum. Ya ananı sikeyim ya. Adam kapa adamla bizi kapattı yere ya.
Ya- Yanında öldü. Yanında öldü. Kaldırmaz.
Beyler öldürdüm, sıkıntı yok. Golemi de öldürdüm.
Ya şuna bak la. Şu karenin içindeyiz amına koyayım şuna bak. Sadece nefes alabiliyoruz amına koyayım. La benim eşyalarım.
Bekleyin, kurtaracağım sizi. Sizi kurtarmaya geliyorum.
Benim eşyalarım.
Az kaldı. Cehennemin dibindeyim ama.
Ya bu nasıl bir ev ya? Oha goleme bak.
Eşyalarımı ver, eşyalarımı. Eşyalarımı ver, eşyalarımı. Ya adama kapıya vuruyorum ki adama vuramıyorum ama.
Ulan gerizekalı niye vuruyorsun?
Ananı satayım, çok az canı kaldıydı ya.
Oğlum
La beni de kaldırın.
çıkamıyorum.
Çıkamıyor ki amına koyayım. Eve yukarıdan baksana Allah için hanım. Eve yukarıdan bak sadece.
Eve bak ya. Adam panik yapıp eline geçen bütün şeyleri koymuş yere.
Oğlum açık var dedi biri amına koyayım. Sıfır vuruyorum ki amına.
Şuna bak adama vuramıyor la. Karakter adama vuramıyor.
Fuat seni kaldıracağım bir dakika.
Nasıl kaldıracaksın? Daha on, on saniyem var.
İçeride kim dolanıyor?
Tamam ölme sakın ölme.
Fuat bu sen misin? Fuat sıkışmış. Fuat'ı kulübesine hapsetmişler. Elinde galas var bir tane.
Oğlum benim iron'ları da ver. Iron'ları şey gold pickaxe'leri de ver.
Ve
Gold pickaxe'leri.
vergi koyuyorum oğlum vergi koyuyorum amına koyayım. Değil mi?
Pickaxe'leri de ver pickaxe'leri.
Al bir tanesi senin bir tanesi benim.
Ananı satayım.
Lan siktir git ya.
Amcık sende altın pickaxe mi var?
Evet.
Piç.
Tamam yeter. Hadi o gece oldu gidelim.
La ver ver. La ver ver.
Gece oldu gece oldu. <laughs> Gece oldu.
La ver. Ya siktir gidin ben gidiyorum o zaman.
Verdim mi gerizekalı daha ne vereyim amına koyayım ya? Canımı mı vereyim? Gece oldu girin şuraya.
La gece oldu gece.
Ya çok zaten ev işe yarıyor ya baya.
<laughs>
<laughs> Nasıl geleceğim şimdi ben oraya?
Gel gel.
Ben kendime merdiven yapıyorum anasını satayım.
Ya merdiven işe yarıyor bu arada cidden. Fuat gel. Oğlum gelin bak sonra şey oluyoruz yani. Ee ben odun yok beyler. Ağır sıkıntıdayız.
Aa Fuat bir yerleri keşfediyor galiba. Oha Fuat nereye gitmiş? Selçuk, Fuat nereye gitmiş? Gemi bulmuş lan.
Nereye gö göremiyorum ki amına Fuat.
M'e bas, M'e bas haritayı geriye çek iyice. Farenin şeyle, scroll'uyla.
Oha. Yavşak Fuat nereye gidiyor?
Aa sabah ben yanına gelmez miyim ama? Aa Fuat sıçtın, geliyorum oraya.
Anıl beni kurtar öyle git. Anıl beni kurtar.
Dur şu yavşağı öldüreyim de.
Dur bekle geliyorum bekle çıktım. Öldü amına koyayım. Ebesinin amında öldü şimdi. Gel gel şunu kurtarak gel.
Nasıl kaldıracağız Fuat?
Gel gel. Hem yeni yerleri keşfederiz amına koyayım. Gel gel.
Fuat dayan, seni kurtarmaya geliyorum.